Ben seni kaybetmedim ki, senden vazgeçtim. Çünkü beni anlamanı bekleyecek sabrım kalmadı. Zaten senin beni anlamaya hiç niyetin de olmadı. İstesen yapabilirdim bunu. Seni nasıl sevdiğimi, kaybetmek istemediğimi anlayabilirdin. Bakışlarımdan, sarılmamdan, dokunuşumdan. Kalmayı isteseydin eğer, sevmeye devam etseydin, isteseydi yüreğin mutlaka bir bahane bulurdu kalmaya. Ama sen de biliyorsun ki sevmiyorsun. Bunu bana söylemek yerine başka bahanelere sığınmayı seçiyorsun. Senin iyiliğin için diye başlayan cümlelerin var senin. Farkında mısın bilmiyorum ama gidişinde bile bir umut bırakıyorsun. Ne adam gibi gitmeyi beceriyorsun, ne de doğru dürüst seviyorsun. Sen benim yüreğimi, günahımı, ahımı alıyorsun. Ama unuttuğun bir şey var. Hayaller yıkılır, insanlar gider, umutlar tükenir. Ama acılar geçmez. Çünkü anılar silinmez. Bir gün bu sevildiğin günleri çok özleyeceksin. Çünkü sen böyle sevilmeyi hiç hak etmiyorsun. Bilmediğin kıymetimi birine aşık olunca iyi, terk edilince daha iyi anlayacaksın. Artık sen susmuş bir kadın için bitmiş bir adamsın.